Kepez İş ve İstihdamı Geliştirme Merkezi düzenlemiş olduğu Kariyer Günleri etkinliğiyle iş arayanları işverenlerle buluşturmaya devam ediyor. Kepez Belediyesi düzenlediği Kariyer Günleriyle CV Enerji, Adopen, BİM ve AGT firmalarına da istihdam desteği sağladı. Kariyer Günleri iş arayanları işverenlerle buluşturmaya devam edecek.
Kepez Belediyesi Kariyer Merkezi olarak Başkanımız Mesut Kocagöz'ün talimatlarıyla iş arayan vatandaşlarımızı sektörün önde gelen firmalarıyla bir araya getiriyoruz. Bunun için Kariyer İş Geliştirme Merkezimizde her hafta farklı sektörlerle işe alım süreçlerine destek oluyoruz.
Adım Fatoş. İş mülakatına geldim. Böyle bir hizmet sunduğu için Belediye Başkanımız Mesut Kocagöz'e teşekkür ederim.
Elektrik elektronik mühendisliğini bitirdim. Çok güzel bir fırsat. Özellikle yeni mezun gençler için istihdamın bu şekilde desteklenmesi, özellikle belediyeler tarafından bu şekilde canlı tutulması çok önemli biz gençler için.
Bilgisayar mühendisiyim. Burada bize iyi ilgileniyorlar. Kepez Belediyesi çalışanlarına teşekkür ederim.
Elektrik elektronik bölümünde mezun oldum. Bu yüzden kendi bölümümde bir başvurumda bulunmak istedim. Kariyer gününü sağladığı için başkanımıza gerçekten çok teşekkür ederim.
Adana'dan geliyorum. Bütün Türkiye genelinde bir iş ilanı sağladığı için Mesut Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Kızım elektrik elektronik mühendisi. Kızım da gelip tekrardan görüşme yapacak. Mesut Bey candır. Mesut Bey baba bir insandır.